Allah razı olsun. Ben verimliliğinden tanıyorum. Değil mi?
Evet, evet.
İskenderun'un potansiyel bir e, ekonomik canlılığını siz de keşfettiniz.
Evet efendim.
Geldiniz burada böyle bir faaliyeti hayata geçirdiniz.
Evet efendim.
Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.
Onur ver. Bu Türkiye genelindeki e, otuz ikinci mağazamız Cepboard Distribütörlüğü çatısı altında Elektronik'ten Yusuf Bey'in ortaklığıyla açtığımız e, otuz ikinci mağaza olacak. E, Hatay'da pandemi döneminde, sıkıntılı bir dönemde e, ilk mağazamızı açmıştık bu bölgede. Gerekli e, zor dönemden geçmemize rağmen siz değerli Hatay halkının e, destekleriyle e, biz bugün ikinci mağazamızı açıyoruz. E, bugün Türkiye genelinde büyüyen bir markayız. E, pazar payında ikinci duruma gelmiş bir markayız. Özellikle e, ekosistem dediğimiz akıllı ev aletleriyle, e, akıllı ev aletleri fiyat performans durumundan dolayı Türkiye'de elhamdülillah yeterli bir düzeyde e, başarıya ulaştık.
Yeni açacağımız Mi mağazasının bu şubesi önce distribütöre, sonra ortak kardeşlerime, şehrimize ve memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten ekonomik olarak dünyanın sıkıntıda olduğu bu günlerde böyle ekonomiye can katmak adına atılan bir hamle, ben bu hamle atan tüm arkadaşlara, yatırımcılara teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum kendilerini.
Ben de kuyruk var. İnsanları da fazla bekletmek istemiyorum. Tabii İskenderun'umuza her gün e, yeni yeni iş yerleri faaliyete geçiyor. Bu da İskenderun'umuzun ekonomisinin ne kadar canlı ve güçlü olduğunu gösteriyor. Ben de bir İskenderun Belediye Başkanı olarak bundan son derece mutluyum. Beyefendi söyledi, distribütör e, sahibimiz Xiaomi bugün İskenderun'da otuz ikinci mağazasını hizmete açıyor, faaliyete gösteriyor ve kendisi de az önce bana ifade etti. Bu hafta sonuna kadar faaliyette olan tüm mağazalardan çok daha uygun fiyatları İskenderun'da e, ki vatandaşlarımız e, bulabilecekler, ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. İskenderun sadece kendine münhasır değil, işte Belen Belediye Başkanı ile beraberiz. Arsuz ilçemizde iç içeyiz. Yani burada faaliyete geçen tüm mağazalar hem Arsuzlu hem Belanlı hemşehrilerimizin de istifade edebileceği e, iş yerleri.
Evet kıymetli misafirler, Xiaomi'mizin ikinci mağazası Antakya'dan sonra İskenderun'da büyük alkışlarla sayın başkanlarımız ve yönetimimizle birlikte kesiliyor.